HDP'nin kapatılması ile ilgili Yargıtay Başsavcısının açıklamaları var. Siyasi yasak istenen HDP'li sayısı 454 ifadesini kullandı. Ve bundan sonraki süreç AYM'de, birazdan açıklamasını ve daha fazla detayı aktarırım size. İşsizlik tabii bugün ön plana çıkan haberlerden biri. Çünkü artış var Türkiye'de işsizlik sayısında, 0,9 puanlık bir artış, %13,9 seviyesinde. Erdoğan-Biden görüşmesine artık günler var. 4 gün kaldı. Brüksel'de NATO zirvesi sırasında yapılacak. Açıklamalar var. Washington'dan açıklamalar var. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamaları var. Aktaracağız ve tarafların birbirinden beklentisi nedir? Pozitif gündem başlığı iki ülke arasında bu görüşmede en azından Afganistan'daki Türkiye misyonu havalimanı, biliyorsunuz Kabil Havalimanı ile ilgili bu konu ön plana çıkıyor. Detaylarını da yine bu yayın sırasında göreceksiniz. Kanal İstanbul tartışması devam ediyor, onu da belirtelim. Müsilajla mücadelede son durum ne, onu da aktaracağız. Ve tabii salgının seyri, koronavirüs hem Türkiye'de hem dünyada son haberler bize neyi gösteriyor? Hepsi bu yayında olacak. Ama önce HDP kapatılsın istemiyle açılan dava, o iddianameyi hazırlayan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin açıklamaları oldu ve dedi ki 451 HDP'li için siyasi yasak istendi. 500 STB'nin ismi geçiyordu orada ama 451'i için siyasi yasak talebi var. Bundan sonraki süreç Anayasa Mahkemesi'nde dedi. Bir görelim kısaca onun açıklamalarını önce.
HDP iddianamesini hazırladık. Yani Anayasa Mahkemesi'ne tevdi ettik. Bundan sonraki süreç Anayasa Mahkemesi'nin 843 sayfa iddianame. 15 günlük inceleme süresi var. 15 gün sonra değerlendirecek onu. Takdir Anayasa Mahkemesi'nde, biz de ait değil şu anda. 451 kişi hakkında yasak istiyoruz. Artı 69 kişi de terör örgütü lehine konuşmaları, parti mensup olan, yani parti kurulmadan önce ya da parti üye olmadan, parti kurulduktan sonra parti üyesi olarak terör örgütü lehine konuşmalar var. Ona ilişkin beyanlar var. Onlar da 69 kişi. 451 kişi hakkında siyasi yasak istiyoruz. Artı iddianamede partinin banka hesabına tedbir konulması talep ettik.
Evet, süreç bundan sonra Anayasa Mahkemesi'nde devam edecek. Biliyorsunuz raportör görevlendirmesi oldu. 15 gün içinde yine incelemesini yapacak. Hem iddianame ile ilgili genel olarak işte savunmaları da alacak. Bir rapor hazırlayacak. O rapor Anayasa Mahkemesi'nin önüne gelecek. Ve bir toplantıda o iddianamenin kabul edilip edilmeyeceğine karar verilecek. İkinci defa iade etme seçeneği var. Bunu belirtelim hukuki olarak öncelikle. Ama eğer kabul ederse artık dava açılmış olacak ve sonrasında da HDP'nin kapatılması istemiyle açılan bu dava başlamış olacak. Ve bir not daha hatırlatayım size. 15 kişi biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi üyeleri. 3'te 2 oy çokluğuyla, yani o karar toplantısına katılanların 3'te 2'sinin evet demesi halinde HDP kapatılacak bu dava sürecinde.